Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dizi dünyasında her bölüm yeni bir heyecan, gerilim ve gizem sunarken, Ben Leman, izleyicileriyle duygusal ve dram dolu bir yolculuğa devam ediyor. Özellikle, beşinci bölüm ile birlikte gerilim çıtasının daha da yükseklere ulaşacağı kesin. Mine karakterinin, Leman'ın Güzelköy'e geliş nedenini öğrenmesi, onu bir ikileme sürüklüyor: Şahika ile işbirliği yapmak ya da Leman'la yan yan geçecek bir anlaşma kurmak. Bu tür ikilemler, insan ilişkilerinin karmaşıklığını ve karakterlerin içsel çatışmalarını daha da derinleştiriyor. Mine'nin karşısında iki farklı yol var. İkisi de riskli ve sonucunda büyük değişikliklere yol açabilecek kararlar. Ortak bir düşman olan Leman'a karşı Şahika ile birleşmek, Mine'nin güvenliğini artırabilir, fakat aynı zamanda onu etik ve ahlaki sınırlarını zorlamaya itebilir. Diğer yandan, Leman ile irtibat kurmak, Elif ve Burak konusunda sınırı zorlayan Şahika'nın hedeflerine karşı bir direnç oluşturabilir. Mine için bu karar, sadece bireysel bir seçim değil, dizinin genel akışını etkileyen bir dönüm noktasıdır. Bölümdeki diğer bir kritik tema ise, geçmişin karanlık gölgeleriyle yüzleşmek üzerine. Şahika'nın Suzi'ye, geçmişte yaşadığı cezaevi deneyimini hatırlatması, Can için sarsıcı bir olay olurken, aynı zamanda Suzi'nin geçmişiyle yüzleşmesine neden oluyor. Geçmiş, öyle bir zaman dilimi ki, herkesin hayatında açtığı yaralarla dolu. Şahika'nın bu hamlesi, Can'ın bir çıkış yolu aramasına neden oluyor. Bu dramatik durum, izleyicilerin karakterlerle empati kurmasını sağlarken, geçmişin etkilerinin günümüzdeki ilişkileri nasıl etkilediğini de gözler önüne seriyor. Özellikle gençlerin bir araya gelerek ailelerine nasıl bir ders vermeye çalışacakları ve bunun sonucunda karşılaşacakları tehlikeler, hikayenin gerilimini artırıyor. Aile dinamikleri, gençlerin kararlarını etkilemekte ve her bir karakterin içsel çatışmasını derinleştirmekte. Tüm bu gelişmeler, toplumda gençlerin karşılaştığı zorlukları ve baskıları da simgeliyor. Seher karakterinin Leman'a karşı duyduğu rahatsızlık da dikkate değer. Seher'in, Leman ile Demir arasındaki yakınlaşmadan rahatsız olması, kıskançlık ve güvensizlik duygularının öne çıkmasını sağlıyor. Seher'in harekete geçme isteği ve Leman'ı beklenmedik bir yerden vurma planı, onun belki de görünenden daha karanlık bir tarafı olduğunu düşündürüyor. Bu durum, izleyici için bir başka ilginç yoruma yol açarken, Seher'in motivasyonları ile içsel çatışmaları arasında bir dengenin olup olmadığına dair soruları akla getiriyor. Sonuç olarak, Ben Leman dizisi, her bölümüyle izleyiciyi sarmalayan bir anlatı sunuyor. İkili ilişkilerin, geçmişin ve aile dinamiklerinin iç içe geçirilmesi, karakterlerin derinliklerine inmemizi sağlıyor. Mine, Can, Suzi, Seher ve diğer karakterler aracılığıyla, izleyiciler karmaşık insan ilişkilerinin ve kararların sonuçlarının ne kadar derin olabileceğini keşfediyor.
Beşinci bölümle birlikte, dizinin bu karmaşık yapısının ve karakter gelişimlerinin daha da derinleşeceği ve sürükleyici olayların yaşanacağı bir hikaye sunulacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.